Alkol ve diğer haram ürünlerin satıldığı bir iş yerinde çalışmak caiz mi? Dinimizde yasak olan şeyleri yapmak günah, haram olduğu gibi böyle şeylerin yapılmasına rıza göstermek, yardımcı olmak da günahtır, haramdır. Hazreti Peygamber haram bir maddeyi kullanan ile birlikte imal eden, taşıyan, aracılığını yapan, sunumunu yapan kişilerin de aynı günaha ortak olduğunu bildirmiştir. İçkiyi içende, taşıyanda, götürende, imal eden de kimin o işte dahli varsa aziz Müslümanlar, evini kiraya vermiş adam ne yapmış? Kumarhane açmışlar misal. Haram. Birahane açmış. Haram. Veremezsin öyle yerlere kiraya. Yani herhangi bir haram iş yapılan yerlere. Bu itibarla bir kimsenin helalinden kazanma konusunda alternatif imkanlar bulunduğu sürece, alternatif imka- imkanlar aziz Müslümanlar. Adam şimdi mesela örnek gavur memleketinde yaşıyor. Her esnafta efendim haram işler dönüyor. Eğer alternatifi varsa tamam, ama alternatif yoksa dağın başında aç kalsan bile ölmeyecek kadar domuz etini efendim helal kılan dinimiz, mecbur kaldığın zaman alternatifi de yoksa mecbur ne yapacaksın, çalışacaksın, mecbursun. Ama mecburiyet olmadıktan sonra asla çalışamaz.